Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere biraz bir şey anlatacağım size. Evet, bilgisayar ayarlar turuna bir göz atacağız. Şuradan ayarlara giriyoruz. Başlat menüsünden. Şuradan ayarlara giriyoruz. Karşımıza bu şekilde bir pencere açılacaktır. Buradan sistem ayarları var. Buradan ekranı, bildirimleri ve hatta eylemleri gösterebiliyoruz. Windows ile ilgili ipuçları gösterebiliyoruz. Uygulama bildirimlerini gösterebiliyoruz. Kilit ekranına bildirimleri gösterebiliyoruz. Kilit ekranına alarmları, anımsatıcıları ve gelen wallpaper'ları gösterebiliyoruz. Sunum sırasında bildirimleri saklayabiliyoruz. Uygulamalar ve özellikler bölümünden hangi uygulamaları yüklemişiz? Bunları görebiliyoruz. İsterseniz buraya tıklayarak isteğe bağlı özellikleri yönetebilirsiniz. Boyuta göre sırala derseniz uygulamalarınız boyuta göre sıralanacaktır. Ada göre sırala derseniz adına göre alfabetik olarak sıralanacaktır. Yükleme tarihine göre sırala derseniz en son yüklediğiniz program en başta gözükecektir. Tüm sürücülerdeki uygulamaları göster derseniz hem C diskinde hem de D diskindeki uygulamalar gösterilir. Bu bilgisayar dersek sadece C diskindeki uygulamalar gösterilir. 310 GB'lık boş yer var. D diskinde hiç uygulama yok. 540 GB'lık boş yer var. Bütün C diskinde var. Çok yönlü bölümler işte tuttu var. Bunu kapatırsak pencereler ekranı kenarlarına ve köşelere sürükleyerek otomatik olarak düzenlenmez. Eğer açarsak pencereleri eğer ekranı kenarlarına yani şuralarla ya da köşelerle yani şuralarla sürüklersek bu pencereler otomatik olarak düzenlenecektir. Bunu kapatırsak birden fazla pencere tutturduğumuzda pencere boyutunu 50 ayarlamak zorunda kalırız. Açık dersek otomatik olarak ayarlanır. Bunu açarsak da bir pencereyi tutturduğumuzda yanına neyi tutturabileceğimiz gösterilir. Burada sanal masaüstleri var. Görev çubuğunda şurada açık olan pencereleri göster menüsünün altında sadece kullandığım masaüstü mü yoksa bütün masaüstlerini de olan pencereleri gösterebileceğimi seçebiliyorum. Bir alttaki menüde alt artı tab tuşları basıldığında şurada açık olan pencereleri göster menüsünde sadece kullandığım masaüstleri yoksa bütün masaüstündeki pencereleri gösterebileceğini seçebiliyoruz. Tablet modunda eğer cihazınız dokunmatik ya da tablet gibi bir cihazınız varsa bunu açarsanız cihazınız tablet olarak kullanabilirsiniz eğer dokunmatik ekranı. Oturum açtığınızda eğer bunu seçerseniz otomatik olarak tablet moduna geçer. Bunu açarsak masa üstüne gider. Bunu açarsak da en son ne kullandığımızı hatırlamış olur.
Cihaz otomatik olarak tablet modunu açtığında ya da kapattığında sorma ve geçiş yapma diyerek sormaz ve geçiş yapmaz. Bunu seçersek geçiş yapmadan önce her zaman sorar. Bunu seçersek de sormaz, her zaman geçiş yapar. Tablet moduna. Eğer cihazı otomatik olarak tablet modunu açtığında ya da kapattığında. Tablet modunda görev çubuğundaki uygulama simgelerini gizle. Bunu kapatırsak görev çubuğuna bakın uygulama simgeleri de gözüküyor. Açarsak bu simgeler gördüğünüz gibi gizlenecektir. Şimdi ben tablet modunu kapatayım. Bir tasarım bölümünde kalan pil ömrü var. Genel bakış %57 pil ömrü kalmış. Tahmini olarak 2,5 saat daha kullanılabilir demektir. Pil tasarrufu var. Arka plan etkinliğiyle ve ağla iletme bildirimleri sınırlayarak pil ömrünü uzatır. Şu anda kapalı, pil %20'nin altına düşerse otomatik açılır. Bunu pil tasarrufu ayarlarla ayarlayabilirsiniz. Açarsak pil tasarrufu sonraki şarj işlemine kadar açık kalacaktır ve pil %20'nin altına düşerse otomatik olarak açılacaktır pil tasarrufu. Güç ve uykulan ekranı ayarlıyoruz. Pil gücü çalışırken 10 dakika sonra mı, 5 dakika sonra mı, 3 dakika sonra yoksa 2 dakika sonra mı ayarlanacağını seçebiliyoruz. Bu da 15 dakika, 20 dakika, 25 dakika mı, yarım saat mi, 45 dakika, 1 saat mi, 2 saat mi, 3 saat mi, 4 saat mi, 5 saat mi yoksa hiçbir zaman olarak ayarlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Prize takılı olduğunda yine yukarıdaki gibi bu kez de prize takılı olduğunda şu süre sonunda kapatmayı sağlıyor. Yani bunlar kapatma işlemleri. Uykuya geçelim. Buna yine yukarıdaki gibi buna pil gücüyle çalışırken de prize takılı olduğunda kaç dakika sonra ya da kaç saat sonra bilgisayarın uyku moduna geçeceğini seçebiliyorsunuz. Depolama bölümler, bunlar nereye yer kapladığını görmek için sürücü seçebiliyorsunuz. Şu anda C diskinde 81 GB'lık bu alan kullanılmış. Sistem ve ayrılmış 37.6 GB, 37.6 GB'lık sistem ve ayrılmış parçalar kullanıyor. 15.8 GB ise uygulamalar ve oyunlara ayrılmış. 15.8 GB'ı uygulamalar ve oyunlara ayrılmış. Diğer diskimde yalnızca 483 MB bir alan var. Sistem ve ayrılışı 171 MB. Sistem 171 MB'ı D diskinde var. Bunlar çevrim dışı haritaları denetleyebiliyorsunuz. Haritaları indirebiliyorsunuz. O zaman da yer araması yapmak ve internete bağlı olmadığınızda bile yol tarifi alabilmek için dinliyorsunuz. İsterseniz buradan bütün haritaları silebiliyorsunuz. Evet, devam ediyor.
Tarifeli bağlantılar. Eğer bunu kapatırsanız haritalar yalnızca ücretsiz Wi-Fi ya da sınırsız hücresel veri tarifesi kullanılırken indirilir. Eğer bu özelliği açarsanız ek ücret ödemeniz gerekebilir. Bunu otomatik güncelleşmeyle etkilemez. İsterseniz haritaları kapatırsanız elle güncelleştirmek zorunda kalırsınız. Açık derseniz otomatik olarak güncelleştirilir. Yalnız bir notum var burada. Şurada yazdığı gibi haritalar sadece cihazınız tarifeli bağlantısında değilken ve bir şey takılıyken otomatik olarak güncelleniyor. Buna varsayılan uygulama, yani varsayılan işler için kullanılabilecek uygulama var. E-posta için postayı seçtim ben. İsterseniz Outlook 2006 ya da Google Chrome'u seçebilirsiniz. Harita için harita kullanıyoruz zaten. Müzik çalmak için Windows Media Player kullanıyoruz. İstersek Google Müziği de kullanabiliriz.
Merhaba kanka.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İstersek Windows Media Player kullanabiliriz ya da istersek Google Müziği kullanabiliriz. Fotoğraf görüntüleyicisi olarak fotoğrafları kullanırız ya da istersek çizim uygulaması olarak Paint'i de kullanabiliriz. İstersek video oynatıcı olarak Windows Media Player varsa ayarlı. İstersek fotoğraflar derseniz fotoğraflar uygulamasını kullanırsanız, filmler ve TV derseniz filmler ve TV uygulamasını kullanırsınız video oynatmak için. Web tarayıcısı var. Varsa olarak Google Chrome seçilmiş ya da isterseniz Internet Explorer yapabilirsiniz ya da Microsoft'un yeni tarayıcısı olan Windows 10 için yapılmış Microsoft Edge'i de seçebilirsiniz. Eğer aradığınızı bulamadıysanız bu da bazı da uygulama ara diyerek bazı da uygulama arayabilirsiniz. Eğer bunu sıfırla dersek Microsoft'un önerilen varsayılanları sıfırlanmış olur. Bunun hakkında bölümle bilgisayar etki alanına katılabiliyoruz. Azure AD uygulamasına katılıyoruz. Alt bölümde de bu bilgisayarda çalışan işletim sistemi, ürünün kimliği, işlemcisi, kaç GB'lık RAM takılı, sistem türü ve kalem dokunma. Fakat maalesef bu görüntü bölümünde kalem yeriniz ya da dokunarak giriş maalesef yok. Cihazlar bölümünde işte yazıcılar ve tarayıcılar bölümünden yazıcı ya da tarayıcı ekleyebiliyoruz. Bunlar yazıcılarımız var. İstersek tarifeli bağlantılar üzerine ile ek ücret ödemek için bunu kapalı tutmamız lazım. O zaman ek ücret ödemezsiniz. Evet, 8,5 dakika oldu. Tarifeli internet bağlantıları kullanırken yine cihaz için cihaz yazılımı indirilmez o zaman. Bağlı cihazlar bulan cihaz ekleyebilirsiniz bağlanmak için. Tarifeli bağlantı üzerinden de indirebilirsiniz. Açarsanız ama ek ücret ödersiniz. Bunu da söyleyeyim.
Burada Bluetooth var. Ben bu cihazı kaldırayım. Evet, kaldırmak istediğinizde emin misiniz? Evet diyor. Bilgisayarınız açık derseniz şu an bilgisayarımız Bluetooth cihazlarını arıyor ve bu cihazlar tarafından bulunabilir. Buna fare ve dokunmatik düğme var. Birinci düğmemizi sol düğme ya da sağ düğme yapabiliyoruz. Fare tekerleği döndüğümüzde bir defada birçok satır ya da bir defada bir ekranı kaydırıyoruz. Buna her defasında kaç satır kaydırılacağını seçebiliyorsunuz. Bir satır mı yoksa 21 satır mı, 48 satır mı, 72 satır mı, 100 satır mı, 8 satır mı, bu şekilde seçebiliyorsunuz. Eğer bunu açarsanız etkili olmayan pencereleri üzerlerine geldiğinizde kaydırılmış olur. Dokunmatik yüzey, burada yazarken imlecin yanlışlıkla hareket etmesini önlemek için tıklamalardan önceki bekleme süresini değiştirebiliyorsunuz. Orta bekleme mi, kısa bekleme yoksa uzun bekleme, bunu seçebiliyorsunuz. Buna yazma var. Bunu açarsak yanlış yazılan sözcükler otomatik olarak düzeltilir. Bunu açarsak da yanlış yazılan sözcükler vurgulanır. Burada otomatik kullan var. Video uzamasın diye 10 dakika olmuş ya. Ağrı düğükü gibi. Hızlı anlatacağım arkadaşlar. Buna Wi-Fi yönetebilirsiniz. Ağ bağlı bağlantı kesebilirsiniz. Buna uçak modunu yönetebilirsiniz. Uçak modunu açarsanız kablosuz iletişim durdurulacaktır. Buna veri kullanımı yönetebilirsiniz. Wi-Fi ve Ethernet'e ve veri kullanımı son bir aya ait olmak üzere yönetebilirsiniz. Buna VPN var, VPN bağlantısı ekleyebilirsiniz. Buna çevirmeli olarak yeni bir bağlantı koyabilirsiniz. Buna Ethernet bağlantısını ayarlayabilirsiniz. Ve buradan da otomatik mi yoksa elle, yani kendiniz bir ara sunucu olarak kurulacağını seçebilirsiniz. Kişiselleştirme var. Bu bölümde arka plan, ön izlemesi de zaten burada gözüküyor. Burada arka plan olarak resmi seçebilirsiniz. Buna düz renk seçebilirsiniz. Ya da slide gösterisi seçebilirsiniz. Birden fazla resminiz varsa seçebilirsiniz. Ben resim seçeceğim. Yanlış renk seçmişim. Bir dakika. Buna resminizi seçim bölümü var. Ben bunu otomatikman arka planla tema rengi seçecek olarak ayarladım. Ön izlemesi bu şekilde. Eğer bunu açarsak arka planımızda otomatik olarak tema rengi seçilir. Kapatırsınız. İstediğiniz tema rengini bundan seçebilirsiniz. Ama açarsanız arka planınızda otomatik olarak tema rengi seçilir. Yani arka planınız hangi renkse o renkte ona göre değişir. Eğer bu kapatırsanız renk gösteremez, simsiyah olur. Açıp yaparsanız renk gösterilir. Bunu kapatırsanız sade olmaz. Opak olur. Bunu açarsanız sade olur. Bu hem başlat menüsünü etkiler Bu hem başlat menüsünü etkiler, hem şu alttaki görev çubuğunu etkiler, hem de hızlı işlem merkezi yani buraya etkiler. Kilit ekranına bu da ön izleme olarak resmi ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz resmi seçebiliyorsunuz ya da göz atlayıp kendi resminizi ekleyebiliyorsunuz. Bu haritada doğru göstermek için bir uygulama seçebiliyorsunuz. Hızlı doğru bilgileri göstermek için uygulamalar seçebiliyorsunuz. Tamalar bölümler tamaları ayarlıyorsunuz. Başlangıç bölümler en çok kullanılan uygulamaları, en son eklenen uygulamaları gösterebiliyorsunuz. En son açılan öğeleri başlangıçta görüntü bulantı listelerinde gösterebiliyorsunuz. Hesaplara girelim. Bunlar hesabınız. Şu anda aktif olan hesap Loki Ustası. Loki Usta 8850 gmail.com. Bunlar isterseniz yerel hesap oturum açabilirsiniz. Bunlar resim ekleyebilirsiniz. Kamera resim oluşturabilirsiniz. Oturum açma seçenekleri bölümünde işte oturum açma ayarlarını değiştirebilirsiniz. Parolanızı değiştirebilirsiniz. Bilginizi değiştirebilirsiniz. Kolay işe yarayacaktır. İsimli parola ekleyebilirsiniz. İş yeri şimdi maalesef buna bakmayalım. Şimdi ise güncelleştirme güvenliğe bakalım. Bu son bölümümüz. Bunlar Windows Update bölümler böyle eğer güncelleştirmeler varsa bunu otomatik olarak denetliyor. Ben şimdi güncelleşmeleri yükleyeceğim. Bunlar Windows Defender var. Yani bilgisayar virüsüne karşı koruma görevi görüyor. Buna işte koruma ayarlarını açabiliyorsunuz. Yedekleme bölümünden işte böyle verileriniz varsa kaybolmaması için yedekleyebiliyorsunuz. Eğer daha eski bir yedekleme arıyorsanız, yani Windows 7 yedekleme gerekleme aracını kullanarak yedekleme oluşturuyorsanız bu Windows 10'da da çalışmaya devam edecek. Kurtarma bölümünden bu virüsü sıfırlayabiliyorsunuz ya da gelişmiş başlangıcı yapabiliyorsunuz. Bilgisayarınızı yeniden başlatıyor o zaman. Bunu etkinleştirebiliyorsunuz. Etkinleştirme bölümünden şu anda Windows 10 Pro şu anda Windows 10 Pro kullanıyorum ve Windows şu anda etkinleştirildi. Ve burada ise geliştiriciler için ayarlar var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yani bu videonun altındaki beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.